Tüm dünya için çok sancılı geçen
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, pandemi sürecinde Türkiye'nin başarılı hikayeler yazdığına dikkat çekti ve büyüme trendinin devam ettiğini vurguladı.
pandemi döneminde dünya ticareti sekteye uğrarken Türkiye olarak coğrafi konumu ve güçlü lojistik sektörüyle başarılı hikayeler hep birlikte yazdık. El birliğiyle bu hikayelerin yenilerini ekleyeceğiz inşallah. 2021 yılı ihracatta %32.9 artış yaşanmış ve 225 milyar dolara ihracatımızı çıkarmıştık. Türkiye'miz dün tüm dünya için çok sancılı geçen 2021 yılında %11 oranında büyüdü. Bu alanda lider ülkeler arasında yerini de aldı. Büyüme trendimiz devam ediyor. Geçen ay ihracatımız %19.8 oranında artarak bütün zamanların en yüksek Mart ayı rakamlarına ulaştı. Bunda siz değerli taşımacılarımızın, lojistik sektöründeki paydaşlarımızın tabii ki önemi çok büyük.
Bakan Karaismailoğlu, Ankara Lojistik Üssü Yönetim Merkezi'nde sektör çalışanları ve nakliye şoförleriyle bir araya geldiği iftar programında konuştu. Kriz sebebiyle Ukrayna'da kalan taşıtlar için yapılan çalışmalardan bahseden Karaismailoğlu, uygulamaların diğer ülkelere de örnek olduğunu söyledi.
Bakanlık olarak her daim taşımacılarımızın yanında olduk. Onların sorunlarını çözmek, onları açmak için yoğun bir gayret içerisinde olmaya da devam edeceğiz. Kriz nedeniyle yine Ukrayna'da kalan veya Ukrayna üzerinden kuzey ülkelere giden taşıtlarımızın güvenli bir şekilde ülkemize dönebilmesi için hızla harekete geçtik. Alternatif koridorlar belirleyerek kısa süre içerisinde Polonya, Macaristan, Romanya, Bulgaristan, Gürcistan gibi ülkelerden taşıtlarımızın geçiş belgesiz, sürücülerimizin vizesiz dönebilmelerini sağladık. Uygulamamız diğer ülkelere de örnek oldu. Birçok ülke tahliye sürecindeyken ise biz de ihracat alternatifleri belirleyerek çalışmalarımıza devam ettik.
Bakanlık tarafından verilen yetki belgelerinde yapılan düzenlemeden bahseden Karaismailoğlu, gelen talepler üzerine ton kilometre uygulamasını da gündeme aldıklarını bildirdi.
Pazar günü resmi gazetede yayımlanan yönetmeliklerle bakanlığımızca verilen yetki belgeleri için istenilen imza sürküsü yerine artık sicil tasdiknamesi de yeterli olacak. Bu uygulama ile taşımacılarımız imza sürküsü ücreti ödemeden ve bürokrasi de bu yolla azalacak. Sizlerin önemli bir talebi olan taban tavan fiyat uygulaması, yani sektörde bilinen adıyla ton kilometre uygulamasını gündemimize aldığımızda belirtmek istiyorum. Ayrıca indirimli K1 yetki belgesi düzenlemesi konusunda da çalışmalarımız başladı. Biraz önce arkadaşlarımız K belgeleriyle ilgili de taleplerini ilettiler. Onları da gündemimize aldık. Sektörde faaliyet gösteren ve belirli koşulları sağlayanlara bu hakların tanınması yönünde de çalışmalarımız var.